Başımızda bir yöneticinin olması şart diyerek bu yöneticiyi seçimlerde seçmeliyiz diyenlere nasıl cevap verebiliriz? Elbette ki Müslümanların başında Müslümanlardan bir yöneticinin olması ve onu, onları Allah'ın hükmüne göre yönetmesi elbette ki Müslümanların üzerine bir vecibedir. Müslümanlar hiçbir zaman başıboş kalamazlar. Müslümanlar elbette ki bir liderin etrafında toplanmak zorundadırlar ve İslam buna halife demiştir. Bütün Müslümanların bir tane lideri olur. Olması gereken odur. Elbette ki Müslümanlar başıboş kalamazlar. Elbette ki Müslümanların lideri olacaktır. Ama o liderler de Müslümanlar Allah'ın kitabına göre idare edeceklerdir. Eğer seçilenler Allah'ın kitabına göre idare edecek olan kimselerse mesele yok. O zaman seçin. Yok, o seçilenler Allah'ın kitabına göre idare etmeyeceklerse o zaman onlar nasıl olur da Müslümanların başında yönetici olarak kabul edilebilirler? Elbette Müslümanların idare, idareye ihtiyacı vardır, idare edenlere ihtiyacı vardır. Ama o idare edenler Allah'ın kitabına göre idare etmeleri şartıyla. Eğer öyle ise tamam, ama öyle mi?